Enderun Medya. Ramazan Kayan. Hicreti Kuşanmak. Hicri bin dört yüz kırk beş yılını idrak ediyoruz. Yine hicranlar, hüzünler üzerimizde. Biz biliyoruz ki hicret tarihte olup bitmiş bir olay değildir. Hicret bir yaşam biçimidir. Varoluş tarzıdır. Bilinç düzeyidir. Hiçleşmemek için varoluş mücadelesidir. Sadece mekansal hicretler değil, düşünsel, zihinsel, yaşamsal hicretler bizi bekliyor. Hicret bir içsel devrimdir. Kur'ani bir dönüşümdür. Deruni bir fetihtir. Rabbani bir açılımdır. Tevhidi bir atılımdır. Şeytani şenaatlara karşı şuurlu bir tercihtir. Kapsamlı bir hicretin kodlarına baktığımızda karşımıza neler çıkar? Nereden nereye, kimden kime hicret etmeliyiz? Şirkten tevhide, batıldan hakka, şüpheden yakine, nardan nura, cahiliyeden İslam'a, karanlıktan aydınlığa, zulümden adalete, zilletten izzete, fenadan bekaya, maddeden meada, eşyadan esmaya, masivadan maveraya, racimden rahime, münkerden marufa, necisten necibe, sekülerden müteala, alışkanlıklardan aşkınlığa, erzelden eşrefe, ehvenden ahsene, süfliden ulviye, adiden aliye, balçıktan ruha, hüsrandan gufrana, küfrandan şükrana, inançsızlıktan amentüye, büyülü yaşamlardan besmeleli hayatlara hicret. Kabuktan çekirdeğe, zarftan mazrufa, araçtan amaca, kalıptan kalbe, dıştan içe, dışarıdan içeriye, afaktan enfüse, kemiyetten keyfiyete, nicelikten niteliğe, malumattan marifete, kültürden irfana, rivayetten riayete hicret. Tasarruftan tasadduka, israftan ihsana, ihtirastan ihlasa, hırstan huzura, hazdan huşuya, tamahtan kanaata, reel politikten ideale, dünyevileşmekten dünyalılaşmaya, dincilikten dindarlığa, radikalleşmekten rabbanileşmeye, globalitikten yüce ahlaka, hesabilikten hasbiliğe, kurtlaşmaktan kardeşleşmeye hicret.
Parçadan bütüne, kesretten vahdete, katı bireycilikten kolektif ruha, cemadattan cemaata, ataletten aksiyona, söylemden eyleme, dertsizlikten derde, varlıktan varoluşa, şahıstan şahsiyete, benden bize, salonlardan sefere, bana necilikten hayırlarda yarışa, benlikten birlikteliğe hicret. Bedevilikten medeniliğe, hevadan takvaya, şehvetten iffete, ranttan rızaya, reytingden rıdvana, çamurdan cevhere, topraktan fıtrata, arzulardan veraya, kabilleşmekten habilleşmeye, tekebbürden tevazuya, gururdan onura, cebanetten cesarete, telaştan teenniye, yataktan seccadeye, muhitten merkeze, beytten Beytullah'a, Leyla'dan Mevla'ya hicret. Nefretten merhamete, öfkeden itidale, nefsi emareden nefsi mutmainneye, akılcılıktan aklı selime, gayrısından ona, ondan ona hicret. Hacerce bir hassasiyetle hicret. Her hicret bir inkılaptır.